Selamlar hepinize. Motivasyon cümle çalışmaları ile gramer ve kelime öğrenmenin 5. bölümündeyiz. İlk cümlemiz when bağlacıyla başlayan bir cümle. Dikkat edin, herhangi bir soru işareti yok. When'den sonra bir yardımcı fiil yok. O yüzden bu bir soru cümlesi değil. Yani ne zaman anlamında bir soru sormuyoruz burada. Buradaki when'in kattığı anlam yapınca, edince. Ne olunca. İlk cümleye bakalım, yani komaya, virgüle kadar. When one door of happiness closes. Happiness daha öncesinde de geçmişti. Mutluluk demek. Happy, mutlu, happiness derseniz mutluluk. Of n'ın eki katıyor. Yani mutluluğun kapısı, mutluluğun bir kapısı veya tam biz Türkçe'de öyle söylemeyiz. Bir mutluluk kapısı diye de düşünebilirsiniz. Ama tam Türkçe karşılık sorarsanız mutluluğun bir kapısı kapanınca, işte bu ınca ekini when katıyor. Bir mutluluk kapısı kapanınca. Another opens. Another diğeri demek. Diğeri açılır. Dikkat edin, closes ve opens şeklinde kullanıyorum. Genel bir şeyden bahsettiğimiz için when'li cümleyi simple present tense yapıyoruz. O yüzden bunlar s takısı alıyor. Tekil şeylerden bahsettiğimiz için one door'dan bahsediyoruz çünkü. Ne demiş olduk? Bir mutluluk kapısı kapanınca diğeri açılır. But often, ama sıklıkla, we look so long at the closed door that we do not see the one which has been opened for us. Cümleye böyle bakınca çok uzun. Anlıyor musunuz? Biz onu biraz parçalamaya çalışalım. Öncelikle burada bir so that yapısı var. Bu şu demek, öyle ki, yani we look so long at the closed door that, kapalı kapıya öyle uzun süre bakarız ki. Bu cümleyle ilgili hemen başka bir örnek vermek istiyorum. Daha akılda kalıcı olsun diye. Nasıl yapabilirsiniz? Örneğin şöyle söyleyeyim. Öyle güzel ki gözlerimi ondan alamıyorum diyelim. Nasıl dersiniz? She is so beautiful. So öyle anlamı, öyle çok anlam katıyor. So beautiful that. Sonrasında da cümlenizi kuruyorsunuz. That ki anlam katıyor. Öyle güzel ki I can't take my eyes off her. Gözlerini alamamak demek. Eyes off her şeklinde. Dikkat edin, off 2 F ile yazılıyor. Tek F değil. She's so beautiful that, öyle güzel ki I can't take my eyes off her. Burada da we look so long at the closed door that, kapalı veya kapatılmış, kapanmış kapıya öyle uzun süre bakıyoruz ki we do not see the one. Buradaki one yine door yerine kullanılıyor. Yani olanı anlam katıyor aslında. Olanı görmüyoruz. Hangi olanı? Which has been opened for us. Bizim için açılmış olanı görmüyoruz. Daha öncesinde açılmış, açık halde bekliyor. Yani hala açık. Bu yüzden perfect tense'te. Başkası tarafından açıldığı için de passive voice'da. Cümleyi şöyle en baştan bir toparlayalım mı? Bir mutluluk kapısı kapanınca another opens, diğeri açılır. But often we look so long at the closed door that, ama kapalı kapıya öyle uzun süre bakarız ki we do not see the one which has been opened for us. Bizim için, for us, bizim için açılmış olanı görmeyiz.
Size tavsiyem şu aşağıda yaptığım bir örnek cümle gibi so that'le siz kendiniz başka bir cümle yapmaya çalışın. Yorumları da yazın. Bakalım doğru olmuş mu kontrol edelim. İkinci cümlemiz kısacık ve basit bir şey. Everything you can imagine is real. Cümle çok basit ama bağlamayı biliyorsanız. Aslında şu: everything that you can imagine. Everything'i tanımlıyorum burada. Relative clause yapısı aslında gizli that yine. O zaman ne anlamı katıyor? The anlamı katıyor. Everything that you can imagine. Yani hayal edebildiğin her şey gerçektir. Cümleleri böyle bağlayamadığınızda ilk aklınıza gelecek şey şu that olsun. Araya bir that koyun bakalım. Yapan, eden, yaptığı, ettiği, yapacağı, edeceği gibi bir anlam çıkarıyorsa ve anlamlı geliyorsa cümle içerisinde orada bir gizli that var demektir. Sonraki cümlemizde ise bir matematik denklemi var. Yani şu şuna eşittir nasıl denir bunu öğrenmiş olacaksınız aslında. If A is a success in life. Yani A hayattaki bir şanssa. Hayatta derken in life diye kullanıyoruz. Dikkat edin, at life, on life değil, in life. If eğer anlamı katıyor. Yani SSA2 katıyor ya da A hayatta bir başarıysa then o zaman demek. O zaman A equals X plus Y plus Z. Eşittir derken equals diye kullanıyoruz. A equals. Plus artı demek, yani A eşittir X artı Y artı Z şeklinde. Work is X, Y is play and Z is keeping your mouth shut. Work çalışmak anlamı da var, isim olarak iş anlamı da var. Burada isim olarak kullanıyoruz. Work is X yani X iştir. Y is play, bu da aynı şekilde hem oynamak hem oyun anlamında isim yani. Y oyundur. And Z is ve Z de şudur, neymiş? Keeping your mouth shut. Dikkat edin, keeping diye kullanıyorum. Fiilleri isme çevirmem gerekiyor ya, burada hep isim olarak kullandık play ve work'ü. Bunu da isim yapmam gerekiyor. O yüzden keep, keeping şeklinde oluyor. Fiili isme çevirirken ing eki getiriyorum. Ne demek peki? Keeping your mouth shut. Yani çeneni kapalı tutmak, ağzını kapalı tutmak demek. Sonraki cümlemizde uzun gibi görünen ama aslında komalarla bölünmüş bir cümle var. You gotta. Gotta ne demek? Yapmalısın demek. Nereden geliyor peki? Şuradan geliyor. Hemen göstereyim. Have to'dan geliyor aslında. Have to yapmam lazım. I have to diyoruz ya, yapmalıyım, yapmam lazım derken. Bu have to bazen de şöyle kullanılır. Have got to. Nasıl have has yapısında have got has got yapısı da var ya. Bu da onun gibi. Have to, have got to. İkisi de aynı şey. Ama bu have got to'yu böyle söylemeyiz de got to işte gotta diye söyleriz.
Hatta konuşma dilinde bu you'u da görmezsiniz. Bu you yani VE takısı have'in kısaltılmış hali. Sadece you gotta. Hatta en çok kullanılan yapılardan biri I gotta go. I've gotta go aslında ama onu söylemiyoruz bile. I gotta go. Gitmem lazım demek. Çok kullanılan bir yapı. Yani dans etmelisin. Nasıl? Like'ın anlamı burada hoşlanmak değil kesinlikle, gibi. Like there is nobody watching. İzleyen kimse yok gibi, yokmuş gibi. Hani buradaki mış mış eki yok İngilizce'de ama Türkçe'de öyle çeviriyorum sadece. İzleyen kimse yokmuş gibi. Love like you'll never be hurt. Sev, nasıl sev gibi. Hiçbir zaman never, hiçbir zaman incitilmeyecek gibi sev. Hurt incitmek, incitilmek derken will ve be fiiliyle birlikte kullanıyorum. Yani passive voice yapıyorum. You'll never be hurt. Sing like there is nobody listening. Aynı şekilde there is nobody watching, there is nobody listening. Dinleyen kimse yokmuş gibi şarkı söyle. And live, yaşa, like ne gibi? It's heaven on earth. Bunu yanlış yazmışım. It's olmayacak, it is olacak aslında. Yani apostrofla ayırmam gerekirdi. Yazmadım daha doğrusu, kopyala yapıştır yapıyorum. Onlar yanlış yazmışlar. Düzeltelim. It's heaven on earth. Yani cennet yeryüzündeymiş gibi yaşa. Sonraki cümlemiz yine kısa. Do one thing every day that scares you. Scare korkutmak demek. Yani seni korkutan bir şey yap. Do one thing every day. Her gün seni korkutan bir şey yap. Buradaki that aslında thing'i tanımlıyor. Yani do one thing that scares you every day diye de kullanabilirdi. Ama zaman zarflarını cümlenin sonunda kullandığımız için that'i buraya almamıştı. Zaman zarfından sonra almış. Ama burada day'i tanımlamıyoruz. Normalde relative clause'larda kelimeden hemen sonra geliyordu ya. Daha öncesinde söylemiştim, böyle çok basit kısa cümlelerde bu şekilde olabilir. Ama uzun ve karmaşık cümlelerde bazen bunun gibi kısa cümlelerde de olabiliyor. Bu who, which, that'ler kelimeden hemen sonra gelmiyor. Arasına böyle zaman zarfları girebiliyor. Burada da aslında tanımladığımız şey thing, yani şey. Do one thing every day that scares you. Her gün seni korkutan bir şey yap. Korkutan bir şey. Türkçe'de zaten bu şekilde çevriliyor. Yani buradaki that thing'in that'i aslında. Ve dikkat ettiyseniz scares diyorum yine geniş zamanda s takısıyla. Bir şeyden bahsettiğim için üçüncü tekil şahıs olduğu için s takısı kullanmayı da sakın unutmayın. Sonraki cümlemizde çok kullanışlı bir kalıp var. It's no use. Ne demek olabilir sizce? Use kullanmak demek. It's no use derseniz eğer faydası yok demiş olursunuz. Ve şöyle kullanılır. Fiile ing eki getirerek. Ne demek? It's no use going back to yesterday. Yani düne gitmenin faydası yok.
Düne gitmenin, düne geri dönmenin faydası yok. It's no use blah blah. It's no use crying. Ağlamanın faydası yok gibi. Because I was a different person then. Buradaki then'in ne işi var? O zaman demek. Çünkü, because, çünkü o zaman ben başka bir insandım. I was a different person. Person da insan, kişi demek. Başka bir insandım, başka bir kişiydim. Person çoğul hali nedir biliyor musunuz? Persons değil. Aslında çok bildiğiniz bir kelime. People. İnsan, insanlar derken tekil hali person, çoğul hali ise people şeklindedir. Son cümlemiz bir felsefe cümlesi Sokrates'ten. Gayet güzel bir cümle bence. Smart people. Smart ne demek? Smartphone'lardan bilirsiniz muhtemelen, akıllı telefon demek. Akıllı insanlar. People çoğul hali, az önce gösterdiğim gibi. Akıllı insanlar. Learn from everything and everyone. Her şeyden ve herkesten öğrenirler. Bu kelimeler de karıştırılıyor sanırım. Everything, everyone kelimeleri. Nothing derseniz hiçbir şey, no one, nobody, bunlar da hiç kimse. Every'lerde her anlamı katıyor. Everything her şey, everyone herkes anlamında. Her şeyden, herkesten öğrenirler. Average ortalama demek. Ortalama insanlar from their experiences, aslında learn from their experiences. Yani deneyimlerinden öğrenirler ortalama insanlar. Stupid people, aptal insanlar already have all the answers. Zaten bütün cevaplara sahiptirler. Have all the answers. Already gördüğünüz diye burada perfect tense'in have'i gibi düşünmeyin, alakası yok. Buradaki have sahip olmak anlamında. Yani bütün cevaplar onlarda vardır. Onlar cevaplara sahiptir anlamında. Ve yine all yapısı. All the answers. All'dan sonra eğer ki uncountable değilse s takısı getirmeyi lütfen unutmayın. Bu bölümün cümleleri bu kadar. Dersin burasına kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sorularınız varsa elbette sorun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.